Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size beş adet kart kazıyacağız. Kartlarımızda Milyonerler Kulübü, Hazine Haritası, Para Yağmuru, Altın Yumurta ve Süper Altın var. Ee, bakalım bu kartlardan bize bir şey çıkacak mı? İnşallah çıkar. Evet, ilk ufaktan büyüğe doğru kazacağız. Süper altından kazacağız. Bakalım süper altın bize ne verecek? yirmi T L, yirmi T L, on T L, beş yüz, yüz, on T L, iki bin, on T L. Evet, burada on T L var. Güzel başladık. Bonusumuzda bir şey var mı? Evet, evet on T L de burada yirmi T L arkadaşlar. Güzel, güzel bir başlangıç oldu. Altın yumurtadan devam ediyoruz. Diğer bir de işte tavuk ve tavukta da para sembolü buluyoruz bonusta. kırk T L arkadaşlar, kırk T L çıkıyor. Devam ediyor muyuz? Bakalım devam ediyor muyuz? Uçak çıktı. Yüzük, kasa, yonca, kedi, ee, kolye, atnalı, yat ve saat. Evet, burada da kırk T L'miz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel oldu. Güzel bir başlangıç. Devam ediyoruz inşallah. Güzel ikramiyeler devam ederiz. Bu kartları hiç almadığım bir büfeden alma arkadaşlar. Evet, o büfenin şansına güzel ikramiyeler çıkıyor. Evet, şanslı sembollerimiz tavşan, çuval, cüzdan, yat ve pasta. Bakalım altta bunlardan hangisi var? Araba, tren, nar, yıldız, zar, elmas, yüzük, kasa, hazine, altın, atnalı, balon, uçak, taç, ev. Son sıraya geçiyoruz. Anahtar. Bir anahtar daha çıkıyor. Uçak, bavul, Son olarak yoncamız var. Maalesef bu kartımız boş. E, sanki erken konuştuk gibi geldi ama e, bakalım hazine haritası bize ne verecek. Evet, e, ilk sıra şeyimizi kazıyoruz. C iki, C bir. C bir, C bir boş arkadaşlar. C iki de dürbünün orta parçası çıkıyor. E dört ve E altı. E dört'e. E dörtte hazinenin bir parçası. E altıda da bakalım balığın kuyruğu çıkıyor. Evet, devam ediyoruz. D altı A iki. D altıya bakıyoruz. Köpek balığının diğer bir parçası. A iki de A iki boş. Şu anda bir şey yok. C dört ve E bir. C dört. C dördümüz boş. E bir dedik. E birde e, yat teknenin kayığın bir parçası çıkıyor. F iki ile E beş. F iki, F ikiye bakıyoruz. Dürbünün arka kısmı çıkıyor. Şöyle kazıyalım. Ee, e, F iki, E beş dedik. E beşte E beşte bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. B altı ile F altı. B altı köpek balığının burnu çıkıyor B altıda. F altı, F altı da boş. F altımız yok. D iki ile C üç. C üçe bakıyoruz. C üçümüz boş. D iki, D ikimizde de dürbünün bir kısmı daha çıkıyor. C üçümüzde bir şey yok dedik. Evet, E iki ile B bir. B bire bakıyoruz. B birimiz boş. E iki. E ikimizde de dürbünün bir kısmı daha çıkıyor. Son bir parçası kaldı galiba. E iki, tabi E ikide dürbünün diğer B birde bir şey yok dedik. Devam ediyoruz. B beş ile A altı. B beşimize bakıyorum. B beşimiz boş. A altı, A altımıza bakıyorum. A altımız da boş. Son Galiba F bir, F bir, F birimize bakıyorum. F bir kayığın diğer parçası. D üç. D üçte de boş çıkıyor. Başka bu son herhalde A üç. A üçümüz de bir şey yok. C beşimiz de C beşimiz de boş. Evet, bu kart boş arkadaşlar. Dürbünün diğer parçası B iki çıkıyor. B ikimiz burada olmadığı için maalesef buradan bir şey alamıyoruz. D, D bir, D birde de bir şey olmadığı için maalesef bu kartımız boş. Olsun, son bir kartımız ve son bir şansımız var arkadaşlar. Milyonerler Kulübü'nden devam ediyoruz. Şanslı sembollerimiz, numaralarımız on iki, on dört, kırk dokuz ve elli. elli de ya aşağıda vardır ya yukarıda vardır. Ama bir türlü kendilerini karşılamıyor. kırk altı, yirmi üç, otuz. Şunu niye kazıdım? Şunu görünce bir şey sembol zannettim ama değilmiş. otuz çıktı. yirmi dört çıktı. on sekiz, yirmi iki, dört, elli. elliden yirmi T L. Vay, o kadar laf ettik. elli T L bizi utandırdı. Olsun, bakalım başka var mı? üç numara çıkıyor. yirmi yedi yok. kırk bir, on yedi, altı, on beş, son olarak kırk yedi. Maalesef bu kartımızda sadece amorti olarak elli çıkıyor. Evet, hesaplayalım bakalım ne kazandık ne kaybettik. Evet arkadaşlar, yüz liralık aldığımız karttan seksen lira kazanıyoruz. yirmi T L zarardayız. Olsun. En azından hiç yoktan iyidir diyelim. Ee, arkadaşlar kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Videoları beğenirseniz sevinirim. Video e, Abonelerimiz çok az. İzleyen arkadaşlarımız çok ama abonemiz abone olmuyorsunuz. Ya olursanız sevinirim arkadaşlar. Daha çok abone olursanız daha çok e, video gelir. Malum bu zamlardan her şey etkilendiği gibi kartlarımız da etkilendi. En düşük kartımız on T L, diğerleri yirmi, yirmi, öbürleri de yirmi, otuz T L gibi maliyetleri yükseldiği için almakta biraz da zorluk çekiyoruz açıkçası. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.